Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Dönüş yolculuğumuz başladı. Şu an eve gitmeye çalışıyoruz. Uzun bir kilometre olacak, bir 16, 20, belki 25. Geze geze gideceğiz. Öyle yani. Hadi görüşürüz. Bu da Doğu. Bizim manyak Doğu. Gidiyor bakalım. Öyle. Ay ay.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Evet arkadaşlar. Ev yolculuğumuz hala devam ediyor. Hala yollardayız. Akşam oldu. Ama hava güzel. Ortam güzel. Yani her şey on numara. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Yol maceramız tüm hızıyla devam ediyor. Araba geldi, ölüyordu. Evet arkadaşlar. Şu an gidiyoruz ama acayip şekilde yorulduk. Yani hızımız bayağı düştü. Ama mecbur gideceğiz. Burada kalamayız. Pardon beyefendi, nereye gidiyorsunuz?
Yeni beyefendi.
Aa, ben de Samandıra'ya gidiyorum. Beni de atsanıza.
Buyurun önüme oturun gidelim.
Orada olmaz.
Nerede olacak?
Ben giderim kendim.
Tamam, arkama otur.
Sen... Lan. Yola bir gireyim, dur. Yola giremedim.
Beyefendi bu yol Yeni Doğan'a çıkar mı?
Bu yol Yeni Doğan'a çıkmaz.
Nereye çıkar beyefendi?
Yeni Doğan'a hiçbir yol çıkmaz. Çıkmasın.
Çıkmamalı. Çıkmamalı.
Evet, Yeni Doğan'a yol çıkmamalı bence yani.
Köpek aldı arkadaşlar.
Kaç kaç kaç.
Yapabilirsen. Aa, geliyor.
Oo. Yolculuğumuz kaldığı yerden devam ediyor. Hala gitmeye devam ediyoruz. Durum bu. Bundan ibaret. Oğlum benim boğazım acıyor konuştukça. Ay. Niye?
Sakin ol.
Ha konuştukça. Ne bileyim ben. Bağırdım ondan herhalde. Ne bakalım. Tişörtü değişecek mi? Ne yapak la?
Şimdi.
Ay. Bu ıslandı yeteri kadar. Biraz da ıslansın. Oy. Lan ayak.
Anam.
Ne diyorsun lan? <laughs>
Ananı evladını.
Ayağını nasıl sokmayacağım? Oğlum bu saatte içinde ne var böyle apa?
Boynum ağrıdı.
Oğlum senin çantan bayağı ağır hem de. Ne var içinde?
Şey var ya.
Ne var?
Şu aletler var ya, tişörtü versene.
Bilmiyorum, o alet o kadar. Tişörtün nerede ki oğlum?
İçinde
İçinde de. Nerede kim bilir? Bu ne? Donum.
adam dönüp de donumu çekiyor ya.
<laughs>
Niye lan?
Çıkartıyor ha?
Ha?
Adam.
Ah.
Adam utanmadı be. Diyecekler ki bunlar ne abi birbirini mi sikiyor? Tamam kardeş hadi gidelim, hadi gidelim.
Ha?
<laughs> Hadi gidelim.
Utandın mı? Sen.
Çantanın içi var ya.
Al şunu da sen tak ya.
Çanta zaten harbiden onu
Tamam, kayıt başladı.
Başladı mı?
Aynen.
Arkadaşlar kamerayı ben devraldım. Bende yol. <laughs> Takipte kalın.
Hadi kapat ya. Oo, bir trafik geldi üstüme lan.
Geç.
Bakayım çekiyor mu? Bak, yok çekiyor, tamam.
Devam. Kamerada çıkmak istedi genç. Şu an nasıl çekiyorum onun hiçbir bilgim yok. Arkadaşlar. Yolumu çekiyorum. Başka bir yerimi çekiyorum. Bilmiyorum. Ama video tamamen sizin için. Bir de altta bir tane şöyle abone olma çubuğu, bir de like çubuğu mubuğu var. Onlara da bir basın ya. Bir de yorum atın.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Bu kadar.
Tamam hadi git hadi. Hadi git, kameraya çıkmak istiyor. Hadi git. Kamera istiyor. Fenomen olacakmış.
Her şey şov için doğru.
Seni çekiyor mu çekmiyor mu onu bilmeden konuş.
Vay, kendime geldim ya.
İşimiz gücümüz yok. Gecenin bir vakti otobanda gidiyoruz. Tövbe estağfurullah. Birisi görse yanlış anlayacak. Arkadaşlar demin durduk yol üzerinde. Üstümüzü değiştirdik, tişörtümüzü. Tabii sahneyi size göstermedik. Ama tişörtlerimiz sırılsıklandı, öyle söyleyeyim. Karşımın önünde gidiyor. Çok konuşuyor. Güzel icraat. Önde konuşuyor, bir şeyler söylüyor. Ne diyorsun?
Rüzgar diyorum, karşıdan vuruyor.
Dur. Söyle.
Rüzgar diyorum, karşıdan vuruyor.
Ne güzel.
Buradan gel, buradan, oradan şöyle.
Kara baba kalmadı diken.
Buraya girersin, girersin sen de.
Abo. Hadi. Kamera bende. Yes. Tofaş hayranız.
Her gün aradım durdum. Otobandayız, yavaş gidiyorum. Allah'ım yarabbim. Çok yoruldum. Bir hafiflemiş zannediyorum kendimi. Çantamı Taşkın'a verdim. Onun çantasında hiçbir şey yokmuş. Benim çanta öküz gibi. Buradan kardeşim plaja da selamlar. Çekiyorum mu la? O zaman evet. Son demleri zaten. Ah! Ayakları ağrıdı.
Yoruldum.
Karanlık o taraf, bakmasanız olur.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like ve yorum yapmayı unutmayın. Öldük lan, öldük.
Ölmüş. Nasıl ölmüş ben de bilmiyorum ama. Bu da ben. Gördünüz. Şöyle takabilir miyim? Bu nasıl takıyorlar ya? Hadi o zaman gidelim, devam edelim. Kırıkırı kaldı diken. Şimdi bu yolun sonu nereye çıkıyor beyefendi?
Bana bilemezsin. Acıyor, biraz devam.
Acı yok, devam. Acı yok.
Acıyor.
Sadece götümüz ağrıdı.
Ben nereye takacağız ya?